Sürekli deniz balığıyla karşınızdaydık. Bugün dayımla birlikte bir sazan, sazan avına geldik. Yaklaşık on beş kilo var. Harika bir balık. Kimisi İsrail sazanı diyor, kimisi teke diyor. Bakalım avımız devam ediyor. Yine vurdu mu? Var mı?
Var var. Hmm.
Bakalım aşağı doğru saldı balık. Şimdi ne olacak?
Evet, senin oltalara gidiyor. Yok, bir şey yok.
Gezdiriyor şu anda. Diğer oltaların üstüne doğru çekti. Vuruş anını çekemedik ama umarım çıkarırken çekeriz.
Bak senin oltalara gidiyor. Aşağıya gidiyor. Tamam mı? Sen çek çek. Benim gene var. Kilosu çok rahat var.
Diğer oltaların üstüne doğru çekti biraz.
Oraya seni. Sen şey yapma. Baba bir gözlüklü.
Göründü balık. Bayağı da büyük yine.
Soksana kepçeyi. Uzat. Soksana kepçeyi. Heh tamam.
İşte bu. İşte bu, aldık. Bakalım nasıl.
Tamam tamam bir şey yok. Devam. Gel. Ufak ya. Ne o?
İyi, buna bir şey, bir şey dalmış.
Şey dalma değil o. Ağdan kurtulma.
Ağdan kurtulma.
Aynalı mı bu?
Sarı sazan.
Sarı sazan.
Sarı sazan.
Ha, emin misin ağdan kurtulma olduğunu? Olabilir değil.
Ne? Onu ip kesmiş bak. Gördün mü?
Ee, onun üstüne kesmiş dediğin gibi.
O yaralıymış.
Misine kesmiş onu. Onun misine yakalamış.
Yaralıymış o.
Kopan misinelerden işte.
Tabii. Kopan misinelerden.
Kopan misneler hayvanın boynuna dolanmış.
Evet.
Boynunu çizmiş, kesmiş.
Oh, bayağı da kesmiş. Evet.
Yine bir, bir buçuk kiloluk var.
Da. Evet geliyor.
Hey hadi be gel buraya be, gel kepçeyi al gel.
Sanırım bir tane daha vurdu.
Gel kepçeyi al.
Zili aşağı bıraktı ama bakalım. Nasıl, geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Al kepçeyi sen şortlasın ya, girersin suya.
Benim birayı devirme yalnız. Vallahi balığına başlar bir şey seninle.
Alayım ben birayı oradan da.
Bakalım kepçeyle bir girelim bakalım ama.
Bak bak yukarıya gidiyor.
Dur şimdi göremedik misine.
Yukarıya. Sabah da buraya geldiydi. Derine geliyor daha iyi. Gel gel. İç iç gel gel bu tarafa gel direkt. İç çık hemen. Gel bu tarafa.
Bak önüne bak önüne.
Bakayım meseleyi bile görmüyorum ki. Dur bakayım. Bu tarafta.
Şeye gelmeye başladı o önüne.
Geldi geldi geldi. üç dört metrede şu anda.
Geliyor geliyor. Geliyor da.
Tete bak bak.
Buralar derin.
Geldi geldi geldi.
Örgü ipe geldik. Tamam ben sana yaklaştıracağım.
Gel.
Bak kaldırdığım zaman alman lazım onu. Bak getiriyorum. Ah.
Kaçırıyor.
Oo büyükmüş o be.
O da iyi.
Büyük büyük.
Büyük.
Güzel balık.
Güzel bir balık yani.
Kaçırıyor habire.
Gene.
Toplatıyor. Diğerine doğru gitti.
Bana bak.
Çok çamur buralar.
Hadi. Bekle.
Çok az kaldı. iki metre önümüzde ama. Çok hareketli.
Çok. Hah, bak gözüktü biraz. İyi o. Arkadaş.
Oo, var bayağı.
Dur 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 bekle. Hemen getiriyorum. Ah anas. Seni gör. Ya şu kepçenin neden sapından şey yapmıyorsun sen? Bak şimdi. Değil be ya. Şeyin, şu kepçeyi sen neden sapından tutmuyorsun arkadaş?
Aldık ama.
Ne?
Sapından tutman lazım kepçeyi normalde. Seni gördüğü için o kadar debeleni zaten. Sen yatırsan kepçeyi böyle. Bunu yakalamış mı?
Bunu saldırmış biraz.
Yok yok ben, ben şey yaptım ben ben.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok. Ben çektim onu bilerek be. Dedim size takılmasın. Toplayacağız zaten bunları yolun şey vurmayın.
Onun yanında midye mi var onun da?
Yine bir, bir buçuk kilo var.
I don't wanna lie. I'm gonna take what you're giving, 'cause I know you're willing to take me all the way. You got me right here. Combustible.
Abi çeksene, niye yapıştırmadın?
Yapıştırdı yapıştırdı.
Kaç kere oldu?
Demin yapıştırdı o.
Niye bekliyorsun?
Gördüm ben, bak salıyor.
Heh, bir daha yapıştırdı. Şu hadi.
İyice garantiye almaya çalışıyor onu. Nasıl, var mı?
Var da o kadar büyük değil.
Değil mi?
He? Gerek yok mu? Kaçırdın mı?
Yok geliyor ya geliyor da.
Ee, ufak mı?
Tamam şu an böyle. Benim kadar.
Balık da beğenmiyor adam o.
<laughs> Alıştık kocaman getirme. Balık beğenmiş.
Ufak. Karasazan.
Karasazan.
Kara sazan mı?
İki tane.
Nasıl? İki mi?
Biri daha.
Burada kaldı.
Ondan vurmuşlar orada.
Aynı anda iki tane. Hadi bakalım.
Hadi bakalım bizimkini saldı ama. Yok.
Boş mu?
Boş.
Hay Allah.
Tamam.
Ne kadar abi bakayım.
Karasazan.
Kara sazan olsun.
Gel.
İyi iyi büyük baksana şuna.
Ben onu yapıyorum.
Ay, yapıştırmaz zaten be.
Hayır hayır saldı. Birincide de saldı onu. Ben gördüm.
Evet.
Saldı.
E, onu yapıyor genelde.
Almış mı mısırı? Daha oltayı da atarken ağzına geldi herhalde.
Ha, daha şeyi yapamadım ben. Şimdi takmaya çalışayım işte.
Giremeyeceğim ki. Şey, bırak bana sopayı istersen.
Oo baya da güzel.
Ba bayağı da iyi be.
İyi iyi.
Al.
Geç, geç, geç. Çabuk.
İki kiloluk var o.
Var var.
Hadi. He, bak şimdi nerede? Dur be, kovalamasana işte.
İlerinde ilerinde.
Tek kalamayı açıyor, şey
Heh. Heh aldı.
Ya alamayın arkadaş.
yapıyor ya.
Şey yapıyor.
Kalamayı salsana biraz be.
Fena, fena değil. Ulan daha yeni attı şimdi ben. Şeyi vuracağım.
Daha,
Koyamadım.
daha şeyi takamadan, oltayı takamadan yerine ağzına gitti.
Şey yaptım. Hafif dedim hani boşluğunu aldırayım, çektireyim.
Hı.
Tak şey yapmasın. Abi baktım ağır bir şey geliyor.
Evet, evet. Tamam oğlum TikTok'a at.
Tabii. Ulan daha yeni attık ya şimdi.
Dalga geçiyor galiba bu.
Nasıl girmiş?
Gel bir yerde ya. Bu.
Çok güzel balık. Çok güzel.
Bir daha karıştı.
Hadi bakayım.
Ya iyi, iyi. Tam yenecek gibi işte.
Yenge gibi. Arkadaşlar saat dört oldu. Artık günü kapatma vakti geldi. Bugün ben biraz geç kaldım. Bizim tuttuğumuz balıkları şöyle bir göstereyim. İki buçukluk kolanın yanındaki arkadaş yaklaşık on beş on altı kilo. Diğeri de bir altı yedi kilo. Bu biraz küçük. Gerçi küçük dediğimizde onların yanında nereden baksanız bir üç dört kiloluk var. Ama bu gerçekten çok güzel bir balık. Burada arkadaşların yakaladığı birkaç tane daha var. Güzel bir gündü yine de. Önümüzdeki hafta tekrar biraz daha deneyeceğiz. Hepinize rastgele.